Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizin çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyunu beraber oyun oynayacağız. Oyunun ismi Bom. Hadi o zaman başlayalım. Bu oyunu ilk olarak size anlatacağım. Oyun şöyle oynanıyor. İlk önce bir sayı söylüyoruz ve bir tane sayı belirliyoruz. Sonra o sayıya geldiğimiz zaman bom diyoruz. O sayıyı söylemiyoruz. Söylediğimiz zaman yanıyoruz. O zaman biz bir sayı belirleyelim. Her sayının sonunda, her sayma şeklinin sonunda söyleyelim. O zaman başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bom. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, bom. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, bom. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, bom. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, bom. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, bom. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, bom. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 ve bom. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, bom. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve bom. Evet arkadaşlar, bugün beraber bom oyununu oynarken çok eğlendik. Siz de umarım şaşırmadan oyunu oynamışsınızdır. Ben arada bir düşündüm. Acaba nerede bom diyorduk, unuttum birazcık. 100'e kadar beraber bom oyununu oynadık. Bom oyunundaki sayıları, bom dediğimiz sayıları sayıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. İşte bu sayılara bom diyerek geçtik. Yani bu sayıları söylemedik, bom dedik. Bu oyun çok eğlenceliydi. Ben sizinle oynarken çok eğlendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.